Son dönemde çok konuşulan konulardan biri maalesef aralıklarla peş peşe gelen vahşi cinayet haberleri. Önce Diyarbakır'daki Narin cinayeti hepimizin yüreğini yakan. Kısa bir süre sonra İstanbul'da gencecik bir polis memuru hanımın hedef yapılması, saldırıya uğraması ve şehit olması. Ardından İstanbul'daki o tüyler ürpertici vahşi cinayet, bir toplumsal cinnet halini ifade eden bu olaylar nereye gidiyor sorusunu da gündeme getiriyor. Yapılan tartışmalarda cezasızlığın, caydırıcı cezaların olmayışına bu tarz olayları tırmandırdığı ifade ediliyor. Belki işin bir ciheti öyle. Hakikaten suç makinesi gibi ortalıkta dolaşan çok kabarık sicillerine rağmen göz göre göre bu cinayetleri işlemesine adeta seyirci kalınan azılı katiller var ve ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Ve bunlar geçmiş dönemde belli aralıklarla çıkarılan infaz indirimi yasalarına da hatıra getiriyor ve o düzenlemelerle nice azılı katil, hırsız, soyguncu, tecavüzcü, uyuşturucu taciri, mafyacı, suç örgütü mensubu vesaire kişinin serbest kalmasına netice verdi ve onlar şimdi aramızda dolaşıyorlar. Ve şimdi bunca senelik bir iktidar var başımızda. Onun uyguladığı eğitim politikaları var ve dindar nesil yetiştireceğiz söylemleri var. Öbür tarafta karşı karşıya olduğumuz tabloda bunlar yaşanıyor. Dindar nesil yetiştireceğiz hedefine ve o hedefle yapılanların neticesi bu mu olmalı? Bu da işin ayrı bir ciheti ve gene üzerinde durulması gereken çok önemli bir husus. Bu gözü dönmüş katiller, soyguncular, uyuşturucu tacirleri vesaire azılı suçlular muhtemelen cezaevinde daha ileri suç tekniklerinin eğitimini alarak salıverilirken ve aramızda dolaşırken hiç bunlarla alakası olmayan, tam tersine bunlar olmasın, insanlar, gençler bu hale gelmesin diye uğraşanların büyük bir ekseriyetini teşkil ettiği masum insanlar demir parmaklıkların gerisinde tutulmaya devam ediyor. İnfaz yasalarında yapılan onca çağrıya rağmen masumları bırakın, masumların bir günahı yok. Darbeyle de terörle de ilgisi olmayan bu insanları niye hala içeride tutuyor? Bari bu infaz indiriminin gündeme getirirken onların da hürriyetine kavuşmasını sağlayacak düzenlemeler yapın denilmesine rağmen hala içeride tutulan binlerce, on binlerce insan var. Gençler imanlı, ahlaklı yetişsin diye burs veren, onlara yardımda bulunan insanlar böyle suç makinesi haline gelmesin, insanlık ve ahlak dışı, vicdan dışı yollara tevessül etmesin ve vicdanlı, ahlaklı nesiller olarak yetişsin diyen insanlar, bunun için çırpınan insanlar, ellerindeki imkanları bunun için kullanan insanlar, bazıları çok yaşlı, hasta olmasına rağmen hala içeride tutuluyor. Anneler içeride tutuluyor, bebekler içeride tutuluyor. Bu da yine bu iktidarın adalet politikalarının, yargı politikalarının, infaz politikalarının ne kadar adaletten, hukuktan vicdandan uzak olduğunu bir kez daha gösteriyor. CANİLER dışarıda, masumlar içeride. Böyle bir tabloyu hangi vicdan sahibi kabul eder ve böyle bir tabloya hangi insaf vicdan sahibi rıza gösterir? Maalesef böyle derin ve kabul edilmesi mümkün olmayan çelişkilerle dolu bir tabloyla karşı karşıya ve tablonun sorumlusu da bu ülkeyi yönetenler. Hiçbir hukuki ve vicdani kriteri tanımadan, dikkate almadan, hiçe sayarak hepsini bu çarpık politikalarını sürdüren. Bu durumu Türkiye daha ne kadar taşıyabilir? Taşımaması lazım. Taşıyamaması lazım. Zaten bugüne kadar bu çarpıklığın devam etmiş olması başlı başına bir utanç sebebi ve bir kara leke ve hala devam ediyor olması olacak şey değil. Vicdan sahibi insanların, adalet hassasiyetine sahip olan insanların bu duruma itirazlarını daha yüksek sesle dillendirmeleri lazım. Dediğimiz gibi azılı katiller ortalıkta dolaşırken karıncayı dahi bilerek ezmekten, incitmekten kaçınan bir hassasiyete, hatta bunu ifade ederken karıncayı dahi ifadesindeki dahi kelimesinin de, de karınca için incitici olabileceğini düşünerek öyle bir ince hassasiyeti dile getiren insanların hala içeride tutuluyor olması kabul edilemez. Bu durumun devamına da asla rıza gösterilemez. Masum insanlar öyle bir muameleye tabi tutulmaya devam edildiği bir yerde de ne huzur olur, ne dirlik olur, ne düzenlik olur, ne birlik beraberlik olur, ne son günlerin moda söylemiyle iç cephe tahkim edilir. Onun için bunca senedir tekrarladığımız şeyi tekrar tekrar ifade etmek mecburiyetinde kalmanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Bunları söylerken evet, hukukun çivisi çıkmış, yargının çivisi çıkmış. Bu çivileri yerli yerine oturtmak ve adalet terazisinin çok çok bozulan ayarını yeniden düzeltmek en öncelikli gündemimiz olmalı ve bunu sağlamak için hukuk içerisinde meşru yollarla bunu sağlamak için mümkün olan ne varsa hepsini olabildiğince bütün gücümüzü ortaya koyarak gerçekleştirme noktasındaki kararlılığımızı arttırarak devam ettirmemiz lazım. Bu tablo daha fazla taşınamaz.